Yeniden karşınızdayız. Başka şeyler devam ediyor. Jeneriğimizde 4 motto var. Sonuncusu Ali İzzet Begoviç'e ait. Orada şimdi güneşin altındaki yerimizi alma zamanı diyor ya. Güneşi, yeri, zamanı, insanı anlamlı kılan bir kitap için hazırlanan özel bir sayının editörünü ağırlıyoruz. Cümle düşüklüğü yok. Yani bütün kelimelere tekrar bakılabilir. Uzun bir cümle oldu, farkındayım. Efendim, Yeni Dünya Dergisi'nin sevgili editörü Mahmut Bıyıklı aramızda. Yeni Dünya Dergisi hakikaten bir okuyucu olarak dergi elime ulaştığında beni heyecanlandırdı. Birçok buna benzer özel sayılar hazırladı Yeni Dünya Dergisi. Mesela Medeniyet Nakışlı Şehirleri ben unutamıyorum. Ama bu bambaşka bir şey. Az evvel özellikle oradan başladım. Güneşi, yeri, zamanı, hayatı, insanı anlamlı kılan bir kitaptan söz ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in nuzulünün 1400. yılı için hazırlanan bir özel sayı ve bu özel sayının, bu güzel sayının, bu seçkin sayının Yeni Dünya Dergisi özel Kur'an sayısının editörü Mahmut Bıyıklı burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Üstad.
Merhabalar Mahmut Bey.
Merhaba.
Tebrik ediyorum. Bir okuyucu olarak tebrik ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Elinize, gönlünüze sağlık.
Sizin gibi samimi dostların tebrikleri de bizim yorgunluklarımızı alıyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Biz de teşekkür ederim.
Şöyle bize bir anlatın. Yeni Dünya Dergisi'nin bu sayısını 2 aylık özel olarak sanırım hazırlandı. Bunun süreci, serüveni nasıl bu proje oluştu?
Evet. Yani malumunuz olduğu üzere Diyanet İşleri Başkanlığı çok güzel bir projeye imza atarak Kur'an'ın 1400. yılına ithafen Kur'an yılı ilan etti, 2010 yılını.
Evet.
Bu bizde de güzel bir ilham oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Sayın Başkanımızın bu 2010 yılı ile ilgili açılış konuşmasında bir duyurusu vardı. Bu çağrıya bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün yayınlarının destek olmasını istiyoruz demişti. Biz de o çağrıyı bir emir telakki ederek, bir tavsiye niteliğini alarak Yeni Dünya Dergisi olarak bu anlamlı yıla, 2010 yılına nasıl bir katkıda bulunabiliriz, nasıl bir ses verebiliriz diye düşündük ve böyle bir projeye imza attık.
Evet. Çok özel isimlerin metinleri var dergide.
Evet.
Birçok uzman ismin yazılarını, metinlerini görüyorum. Kimler var mesela dergide?
Öncelikle dergide daha çok Kur'an üzerine yapılmış çalışmalar olan, kitapları olan, Kur'an üzerine düşünen, fikirler üreten ve konferanslar veren Abdullah Yıldız, Metin Karabaşoğlu, Hayrettin Karaman, Faruk Beşer, Ebu Bekir Sifil gibi onlarca 40'a yakın yazarın imzası var.
Mahmut Erol Kılıç Hoca'nın yazısı daha farklı bir yerde duruyor.
Evet. Evet.
Mahmut Hocamız İran'da şu anda. Hürmet ederiz, selam ederiz yeniden kendisine.
Kur'an insanlığın kurtuluş rehberi denilmiş. 1400. yılı için hazırlanan biraz farklı bölümler de var. Mesela mühtedilerle yapılan röportajlar var. Gazetecilere sormuşsunuz mesela.
Evet.
O çok renkli bir iş olmuş hakikaten.
İçeriğiyle ilgili şöyle bir plan program yaptık.
Buyurun. Buyurun.
Yani sadece bir akademik düzeyde, akademik camianın alıp okuyup kabulleneceği, besleneceği bir yayın olmasının dışında Türkiye'nin her renginin, her çeşit insanın, fikir ortamında bulunan halkımızın kendisinden bir şeyler bulabileceği, okuyacağı, istifade edeceği bir yayın olsun istedik. Bu vesileyle mesela çok dikkat çekti. Toplumun önde gelen sanatçıları, bilim adamları, akademisyenleri, iş adamlarıyla kısa söyleşiler gerçekleştirdik. İşte onlara Kur'an-ı Kerim'in hayatlarındaki özel yerini sorduk. Kendilerini en çok etkileyen ayetleri sorduk. Bugün bazı okuyucularımızla buluştuk. İlk gündemde bu vardı.
Nasıl mesela okuyucuların yaklaşımı nasıl oldu bu özel sayıya?
Üstad, okuyucuların yaklaşımları biraz önce sizin programın girişinde belirttiğiniz gibi gerçekten bizi yüreklendirici ve bu sayının hazırlanmasındaki yorgunluğumuzu alacak derecede çok naif, güzel tebrikler ve teşekkürler geliyor. Buraya televizyona gelirken bile yolda Kayseri'den ve farklı şehirlerden arkadaşlarımız arayıp çok güzel samimi dualar, o Anadolu insanının sıcak samimi dualarını bize ilettiler.
Evet.
Biz de dedik ki demek ki güzel bir iş yaptık elhamdülillah, onun şükrünü eda etmekle.
İnşallah. Bu özel sayı sanırım biraz daha fazla basılacak. Daha geniş kitlelere açılması için.
Tabii ki, tabii ki. Yönetim kurulundaki abilerimiz, yöneticilerimiz şöyle bir proje ortaya attılar. Dediler ki belli bir fiyat verelim. Normal fiyatının daha altında bir fiyat. Daha çok insana ulaşsın. Hatta insanlar alıp dostlarına, arkadaşlarına, komşularına, çevrelerine hediye edebilsinler diye bu sayıya özel olarak 2 TL'ye düşürüldü Yenidünya Dergisi. 160 sayfalık birbirinden güzel yazıların, dosyaların, röportajların olduğu bu gerçekten özel sayı 2 TL'ye alınıp dostlara, insanlara hediye edilebilecek fiyatta.
Kesinlikle. Burada ben mesela Bedri Gencer Hoca'nın bir yazısıyla karşılaştım.
Evet.
Bedri Hoca hakikaten özel bir zihin, özel bir akademisyen.
Müstesna bir zihin. Evet.
Bir yerde bir röportajı vardı yakın zamanlarda. Tam da bu sözünü ettiğimiz çalışmayı da belki oradan ilintilendirmek mümkün. Kur'an sadece bir akademik çalışmaya dönüştürüldü diyordu. Bu tamamen onun dışında bir hayat kitabı olarak, bir hayat kılavuzu olarak sanırım.
Evet.
Farklı farklı renkleriyle, farklı farklı yönleriyle biraz kitabımızı tanıtıyor okura.
Evet, yani bu sayıda biz özellikle Kur'an'ın, insanlığın yeniden Kur'an'a dönmesi, Kur'an'ı hayat rehberi olarak hepimiz kabul etmiş durumdayız ama ona daha çok irtibatımızın sağlamlaştırılması ve sıklaştırılması yönünde metinleri, röportajları ekledik. Bir anlamda Kur'an'la olan rabıtamızın daha sağlamlaştırılması, daha sık gündeme getirilmesi ve daha çok Kur'an'a yaklaşmamız diyebiliriz yani bu sayının amacı.
Birçok farklı bölüm var. Benim açıkçası en çok önemsediğim ve çok renkli, çok şık bulduğum iki bölüm. İlki Kur'an'a adanmış hayatlar ki burada sizin imzanızı görüyorum.
Evet, evet.
Onun hakkında birkaç cümle söylemek ister misiniz?
Üstadım, Kur'an'a adanmış hayatlar gerçekten, evet, Kur'an'a adanmış hayatlar bir kitap projesi.
Kur'an'a adanmış hayatlar. Başlı başına cümle dahi çok zaten hülasa.
Nasip olursa inşallah bize de bu sayıyı hazırlarken ilham olunan, hediye edilen bir kitap projesi. Son yüzyılımıza baktığımız zaman bir kuraklaştırma, bir çoraklaştırılma, zihinlerde manevi alandan uzaklaştırılmış bir dönemi yaşadık bir millet olarak. Bu zor dönemde, çetin dönemde insanların Kur'an'a olan bağını sağlayan öncüler var, öncü şahsiyetler var. Kimler var? Mesela bir Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri var ki onun hayatını, onun Kur'an'a olan aşkla bağını ve mücadelesini gördükçe tüylerimiz diken diken oluyor. Yani Kur'an öğretmek için bir taksiye binip taksi yol boyunca gidiyor ve insanlara Kur'an'ı anlatıyor. Bir inşaatta çalışıyor ve inşaatta çalıştığı esnada diğer işçilere Kur'an-ı Kerim'i öğretiyor ya da anlatıyor. Yine Gönenli Mehmet Efendi Kur'an kahramanı, Kur'an mücahidi, Kur'an aşığı bir zat. Hayat, eyvallah, eyvallah.
Çok özür dilerim. Lütfen devam edin ama Gönenli Mehmet Efendi demişken ismi dahi benim böyle kalbimi ürpertiyor. Neden? Kendisinin hayatı hakkında şöyle bir pasajla karşılaşmıştım. Talebelerinin pantolonlarının ölçüsünü dahi oturur kendisi alırmış, özel ilgilenirmiş. Yani şimdi bugünkü bir hani hoca filan profiline bakıyoruz. Bir de Gönenli Mehmet Efendi'nin profiline bakıyor. Bu hizmet kavramının hani Türkiye'deki 50-60 yıllık macerasının dahi dönüşümünü buradan bile görmek mümkün biraz.
Kur'an talebelerinin derslerine devamı için, onların hafızlığını tamamlayabilmesi için Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerinin birçok defa evini satlığa çıkardığını okuduk. Yine Gönenli Mehmet Efendi Kur'an talebelerine ders veren hocalara her zaman şunu diyor: talebelere bir anne şefkatiyle yaklaşın. Onlara yaklaşırken, onlara Kur'an öğretirken onların anneleriymiş gibi zarif bir şekilde onlara davranın diye çok güzel ipuçları veriyor. Yine Abdurrahman Gürses Hoca, o da apayrı. Yine sizin biraz önce buyurduğunuz gibi sadece isminin bile zikredilmesi gönlümüze bir ferahlık veren ulu zatlardan birisi.
Evet.
Yüzlerce hafız yetiştiriyor, yüzlerce Kur'an talebesine hizmet ediyor. Ali Ulvi Kurucu, Muhammed Raşit Erol Hazretleri ki bunlar bugün toplumumuzun manevi dinamikleri yurdun her tarafında bir anıt gibi yükselerek insanlığa doğruyu, hakikati öğretiyorlar. İşte Muhammed Raşit Erol Hazretleri o sayfada olduğu için ben bir etkilendiğim yönünü anlatmak isterim.
Normalde günümüzde tasavvuf anlayışı biraz daha farklı boyutlara, keramet boyutlarına çekilse bile Muhammed Raşid Eroğlu Hazretleri her gelen talibe mutlaka talibe
Her gelen talip değil mi? Talip. Evet. Talip. Onun altını çizeyim diye söyledim.
evet, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmelerini, ona göre yaşamalarını ve ona her gün belli bir vakitlerini ayırmalarını salık veriyor.
Buyurun. Bir de Yeniden Doğanlar diye bir bölüm var.
Evet.
Hayatım Kur'an'la anlamını buldu. Ben bu Kur'an'la tanışarak, işte ezanla tanışarak güneşle buluşan, ya İslam'la buluşan hayatları hakikaten birebir böyle öğrenmek istiyorum. Çünkü bizim de hayatımızda böyle bir ilk parlamaya, o ilk aşka bazen ihtiyaç oluyor ama o insanlar onu yaşamışlar.
Evet.
Daha doğrusu Metin Karabaşoğlu'nun yazısında da var. Yani bizim hayatımıza birebir bir ayet inzal oldu mu şeklinde bir yaklaşım var mesela. Bu mühtedilere ilişkin bir şey söylemek ister misiniz?
Mühtedilere ilişkin bu alanda çalışan ve yurt dışında sırf Kur'an'la güneşi yakalayan, Kur'an'la hayatının ışığını, anlamını bulan insanlarla bir söyleşi yapan kardeşimiz var, arkadaşımız var. Bu proje kapsamında onunla görüştük, irtibata geçtik ve gerçekten onlarca hikayeyle döndü ve onlarca hikayenin arasında hepimizi aşka getirecek, heyecana getirecek, yani Batı'dan bir ismin, bir insanın Kur'an'a bu kadar aşkla yaklaşırken bizim aşkımız, bizim bağlantımız ne oranda diye sorduracak hikayelerle döndü. İnşallah aziz dinleyicilerimiz Kur'an-ı Kerim özel sayısını aldıklarında o hikayelerin evrenine girebilecekler.
Peki şu anda ekrana da yansıdı. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku deniliyor. Muhteşem bir İstanbul silüetiyle. Biz yeniden teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
İzleyicilerimize var ise son cümlelerinizi onu paylaşalım.
Son cümlelerimiz aslında yayına girerken zihnimdeki ilk cümleler olarak kurmuştum ama sona nasip oldu.
Buyurun.
Üstad Sezai Karakoç'un muhteşem bir sözü var. Bu sayıyı hazırlarken sürekli dimağımızda durdu. Müslümanlar ne zaman Kur'an'dan uzaklaştı, o günden beri gün yüzü görmediler diyor. Ve insanlık aya çıksa bile, birçok gelişimi, teknolojiyi yakalasa bile Kur'an'la tanışmazsa asla felaha eremeyecek, kurtuluşu göremeyecek, dirilişi yakalayamayacak diyor. Biz de muhterem üstadımızın bu sözleriyle